Telefon sizde, kordela sizde.
Cumhurbaşkanım, evet.
Şöyle bir zoomlayabilirsek çevreyi çok isabetli olur.
Sayın Cumhurbaşkanım, Kızılcahamam ve Çerkeş'ten bütün Ankaralı ve Çankırılı bütün milletvekillerimiz, valilerimiz, belediye başkanlarımız adına saygılarımızı, selamlarımızı iletiyoruz. Ee, İnşallah çok büyük bir görevi görecek olan tünelimizin bütün Ankaralılara, Çankırılılara ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Bütün arkadaşlarım adına hepsine sizlere saygılarını iletiyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ya Allah, Bismillah.
Şimdi yalnız Sayın Bakan biraz ekranda bilmiyorum sıcak asfaltı mı pek iyi yapılmamış, o dikkatimi çekti. Bunu yüklenici firmayla bir görüşmenizde fayda var.
Gösterelim Sayın Cumhurbaşkanım.
Yani tünelin çıkışında ve tünele girişte özellikle asfalt olayı pek iyi gözükmüyor. İki, bütün çevredeki şevlerde çevre düzenlemesini süratle bitirmemiz lazım. Yani tünele girerken, tünelden çıkarken o şevlerde ağaçlandırma olsun. Bunları hızla yapmamız lazım. Artık bahara giriyoruz. Bahara girerken bu güzelliği de görmemiz lazım.
Tamam Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet. Hayırlı olsun. Ya Allah. Bismillah. Evet, makaslar bugünün anısına tüm arkadaşlarımızda kalıyor.